Trend Sektör'den herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün Gökçeada'da Ahtapot Evi'ndeyiz. Yanımızda Ahtapot Evi'nin yetkilisi sahibi Sayın Serdinç Bey bulunmakta. Merhaba Serdinç Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler deyiz. Serdinç Bey, bizlere, izleyicilerimize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Her şeyin başında ben Gökçeadalıyım. Burada doğdum.
Hı hı.
30 küsur yıldır buradayım ve ahtapot işi yani pişirmekten ziyade dalış konusunda biz hakimdik.
Evet.
Baba mesleği olarak başladık ve şu an bu duruma evrildi, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani burada doğup büyümenin ve Gökçeada'ya ait bir insan olmanın en güzel tarafı bence ahtapot olarak kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü denizle alakalı insanlar olduğumuz için. Burada da böyle küçük butik bir işletme yaptık. İkinci senemiz bu sene.
Hı hı.
Tüm misafirlerimizi bekliyoruz.
Harika. Ahtapot Evi olarak ahtapot dışında sunduğunuz hizmetler nelerdir Serdinç Bey?
Ya şöyle söyleyeyim, sadece deniz ürünleri veriyoruz işin aslı.
Hı hı. Harika.
Balık çeşitlerimiz, işte eklem bacaklılar, işte istakoz vesaire ama tabii ki ana ürünümüz ahtapot.
Hı hı.
Baktığımız zaman 10 çeşit ortalama ahtapot sunuyoruz.
Harika, süper. 10 çeşit ahtapot.
Tabii.
Ahtapotun çeşitleri de mevcut.
Ya şöyle, yani pişirme yöntemleri değişiyor.
Hı hı.
İşte ahtapot ızgara, ahtapot salataydı, güneşte kurutma ahtapot, işte ahtapot turşusu. Ya o kadar çok çeşidi var ki baktığımız zaman.
Hı hı. Hı hı. Sizin web sayfanızda, daha doğrusu Instagram sayfanızda ahtapotu kendinizin tuttuğunu gördüm.
Abi evet, kendimiz yakalıyoruz.
A, harika, harika. Kendiniz yakalıyorsunuz.
Tabii denizden, yani hep zaten serbest dalış yapıyoruz.
Süper. Hı hı. Hı hı.
Denizden sofraya kadar tüm aşamalarda elimizden geçiyor.
Harika, harika. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ahtapot Evi olarak neden sizi tercih etmeli Türkiye'deki izleyicilerimiz, Ege bölgesindeki izleyicilerimiz?
Ahtapot konusunda özellikle ve deniz ürünleri konusunda zirveden başlamak istiyorlarsa kesinlikle bizi tercih etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bekleriz her zaman.
Süper, süper. Çok teşekkür ederiz. Size nereden ulaşabilirler?
Biz teşekkür ederiz.
Instagram adresinizi ve telefon numaralarınızı seyircilere paylaşabilir misiniz?
Tabii, Instagram adresimiz Ahtapot Evi şeklinde.
Hı hı.
Google'da da o şekilde bulabilirsiniz. Telefon numarası 0542 404 42 68. Bu numara üzerinden hem bilgi alabilirsiniz hem rezervasyon yaptırılabilir.
Serdinç Bey bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Gökçeada'da ahtapot yemek isteyenler muhakkak uğrasın. Hoşça kalın.